Nazilerin insanlar üzerinde gerçekleştirdiği birbirinden korkunç deneyler. Kan pıhtılaştırma deneyleri. Doktor pancar ve elma peltesinden yapılmış bir tablet olan poligali yaptı. Bu tabletlerin cephelerde veya cerrahide kanamanın durdurulmasına yardımcı olabileceğine inanıyordu. Hastaların her birine bir tablet verildi ve sonra poligalin test edilmesi için boyunlarına veya göğsüne zarar verildi. Hatta anestezi kullanmadan bacakları kesildi. Bu ilaç için bir imalat şirketi bile kurulmuştu. Sülfonamid deneyleri. Toplama kampında tutuklular üzerinde yapılan deneyler bir antibiyotik türü olan sülfonamitlerle ilgiliydi. Deneklerin bacakları kasıtlı olarak dikey bir şekilde kesildi ve doktorlar yaraları kapatmak için bir bakteri karışımı sürdüler. Savaşlardaki ortamı taklit etmek için deneylere gaz basıncıyla cam parçaları püskürten araçlar dahil edildi. Bu deneyler bugün kullanımda olan benzeri ilaçların gelişmesini sağlarken yüzlerce insan korkunç bir şekilde can verdi ya da sakat kaldı. Hipotermi deneyleri. Alman orduları Doğu cephesinde karşılaştıkları soğuk algınlığı yüzünden güçsüz düşüyordu. Doktor esirlere farklı deneyler yapmak için kolları sıvadı. Vücut ısısının ne kadar sürede düştüğünü ve ölüme neden olduğunu merak etti. Ayrıca donmuş bedenleri de canlandırmak istedi. Esirler sıfırın altındaki sıcaklıklara sahip buz tanklarına kilitlendiler ve birçoğu öldü. Sadece bilinç kaybı yaşayanlar ise kavurucu güneş lambalarının altına koyuldular. Ayrıca kaynar su içmeleri için zorlandılar. Kimyasal silah deneyleri. 1943 ve 1944 yıllarında 3 ay boyunca toplama kampındaki esirlerin üzerine fosfor yanıkları oluşturan bombalar denendi ve sonra çeşitli ilaçlarla tedavi yöntemleri arandı. Birçok esir ağır yaralandı. İçilebilir deniz suyu deneyleri. Deniz suyunu içilebilir hale getirmenin yollarını bulmak için denekler su, deniz suyu, işlenmiş deniz suyu ve tuzsuz deniz suyu olmak üzere 4 farklı gruba yerleştirildi. Bir miktar deniz suyu alanlar şiddetli ishal, halüsinasyon, delilik ve ölümle yüzleştiler. Zehir deneyleri. Bu deney için önce toplama kampında zehirler gizlice uygulandı. Bazıları doğrudan zehirli yiyeceklerden dolayı öldü. Bir yıl sonra mahkumlar daha hızlı veri toplamak için zehirli mermilerle vurulmaya başlandı. Kemik, kas ve sinir jenerasyonları deneyleri. Yaklaşık bir yıl boyunca kemikleri, kasları ve sinirleri yeniden üretmek için sinir operasyonlarıyla esirlerin sinir uzuvları canlı canlı çekildi. Bazılarının kemikleri kırıldı ve jenerasyon deneyleri yapıldı. İddialara göre kemik nakli için kapsamlı operasyonlar gerçekleştirildi. Yüksek rakım deneyleri. Esirler yüksek irtifadaki insanların dayanıklılık sınırlarını test etmek için yaklaşık 21 bin metre yüksekliği temsil eden yapay atmosfer ortamlarına kapatıldılar. Maalesef birçok insan yaşamını yitirdi. Sıtma deneyleri. 3 yıldan uzun bir süre sıtma tedavisi için toplama kampındaki 1000'den fazla esir üzerinde bir dizi deney yapıldı. Sağlıklı esirler sivrisinekler veya sivrisineklerden alınan virüslerle hastalıklı oldular.
Sonra bu mahkumların üzerinde çeşitli ilaçlar denendi ve birçoğu öldü. Tifus aşısı deneyleri. 1941 yılının sonundan 1945 yılının başına kadar esirlere tifus ve diğer ateşli hastalıkların aşısını verdiler ve sonra virüs enjekte edildi. Esirlerin %90'ından fazlası ne yazık ki yaşamını yitirdi. Doktorlar sarı humma, çiçek, tifus ve diğer hastalıklarla ilgili deneylere devam ettiler. Auschwitz'in ikizleri. Deneylerin amacı Alman ırkından gelmeyen herkesten kurtulmaktı. Yahudiler, siyahiler, İspanyollar, eşcinseller ve diğer herkes imha edilecek. Böylece yalnız üstün Aryan ırkının hakimiyeti sağlanacaktı. Genetik deneyler Nazi Partisi'nde Aryanların üstünlüğünün bilimsel olarak kanıtını sunmak için yapıldı. Josef Mengele toplama kampında gördüğü ikizlerden fazlasıyla etkilendi ve onların diğer esirlerden ayrılmasını istedi. İris nakli kalıtsal karşılaştırmalar için yapılan deneyler sonucunda hastalanan ikizlerden birisi öldü ve diğeri de öldürüldü. Bu zulme uğrayan Yahudilerin torunları şimdi Müslümanlara aynı zulmü yapıyor. Garip. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar.